İşte on Nisan'a kadar sınav maratonumuz devam ediyor. Bu sınavımız sonucunda tabii Haziran'da da bir uygulama sınavımız olacak. Haziran'daki bu uygulama sınavımızdan sonra yaklaşık yetmiş beş seksen öğrenci e, kazanma fırsatını elde etmiş olacak. Bu kazanan öğrencilerimiz on iki farklı branşta işte e, teknoloji atölyesi kapsamındaki e, farklı branşlarda işte e, robotik kodlamasından tutun uzay, uzay havacılığına kadar e, eğitim görecekler.
Gördüğün gibi bu kar yağışının nedeniyle çiğ köftemize devam ediyoruz. Ee, havalar soğuk. Mart ayına dahi karlar devam ediyor. Kar altında çiğ köfte yapmaya devam ediyoruz.